Valentino ile aldatmıyor musun?
Ha?
Valentino ile aldatıyor musun? Evet. Bak. Ayşegül Hanım ben yalan söylemem. Bizde yalan yok yani. Valentino ile kendisi beraber. Ayşegül Hanım bu Cengiz'i bir bağlar mısın telefona? Birkaç söyleyecek bir şeyim var. Arkandanım da buradayken. Evet. He bağlı mı Cengiz?
Alo.
Bir dakika he bağlı.
Alo. Alo.
Alo Cengiz, beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Duymaz olaydım inşallah. Duymaz olaydım inşallah senin o sesini ben.
Ne alakası var da bana birkaç soruyorsun, ne alakası var?
Bana bak. Ayşegül Hanım öncelikle yapımda ve yayında emeği geçen...
Gerizekalı gerizekalı konuşma, ne alakası var? Ben telefonu açtım.
Lan bir sus lan, bir sus be! Ayşegül Hanım öncelikle yayında ve yapımda emeği geçen herkesin Allah belasını versin diyerek yayına başlamak isterim. Bu...
Oo, vallahi yalan. Vallahi yalan Ayşegül Hanım.
Ne yalan?
Abuk subuk konuşma. Bana yalan söyledin.
Ne yalan olan ne?
Ben öyle derler. Bizim soğumuzun senin Allah.
Ayşegül Hanım benim bu telefonu açma sebebim ben yazıhanedeydim.
Gerizekalı! Gerizekalı bak Cengiz.
Lan oğlum ne diyorsun lan?
Bak Cengiz, yeminle bozuşuruz bak.
Ne diyorsun?
Vallahi bozuşuruz bak Cengiz.
Niye bozuşacağım seninle ben?
Bak Cengiz, kafanın ortasına bacanak vururum bak.